Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Bitcoin otuz bin doların üzerine artık demirledi gibi duruyor. Tabii ki nazarda değdirmeyelim arkadaşlar. Gayet iyi giden, sıkıntısız giden, tatlı giden bir Bitcoin var. Ee, ben verdiğim örnekleri genellikle çeşitlendiriyorum biliyorsunuz ama bu örneğimi çeşitlendirmeyeceğim arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'in bir otobüs yolculuğuna benzediğini e, söylüyordum sizlere ve bu otobüs yolculuğu devam ediyor. yirmi sekiz bin dolara demirlediğinde size şunu söylemiştim. Bitcoin otuz bin dolar yolculuğu çoktan başladı arkadaşlar. otuz bin dolar olacak ama şu anda bir mola veriyor demiştim. Beni takip eden, beni izleyen, beni bilen abilerim, kardeşlerim bu yorumumu çok iyi hatırlayacaktır. Ve hala ben bu yolculuğun devam ettiğini düşünüyorum. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Önümüzdeki hafta içi çok çok önemli bir hafta içi geliyor. Ondan sonraki hafta daha da önemli olacak arkadaşlar. E, çünkü Fed'in faiz kararı geliyor. Tüm kripto para piyasasını derinden etkileyecek gelişmeler olacak. Bunların hepsini sizlere videoda anlatacağım. Ama videoyu derinlemesine dalmadan önce sizlerden bir ricam var. Arkadaşlar, Twitter'da artık hesabımızda doğrulandı. Gördüğünüz gibi bir doğrulama rozeti de aldık. Sizlerden ricam, Twitter kullanan abilerim, kardeşlerim, ablalarım, Twitter kullanıyorsanız Bitcoin dünyamız yazarak beni takip etmenizi istiyorum. Benden bu desteği esirgemeyin. Çünkü Twitter'dan beni takip etmeniz sadece size iyilik katar. Neden derseniz ben saçma sapan şeyler paylaşmıyorum. Kimseye manipüle, speküle etmem biliyorsunuz. Paylaşacağım şeylerin illaki size yararı olacaktır. Zararım olmaz, onu başta söyleyeyim. Şimdiden Twitter kullanıp beni takip eden herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum kardeşler. Teşekkür ediyorum. Videoma devam ediyorum. Şimdi bu hafta neden önemli, onunla alakalı çok çok derinden bilgiler vereceğim ve birkaç yorum katmak istiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermeden önce. Şimdi arkadaşlar on dokuza kadar kafamız rahat. Yani ayın on dokuzuna kadar kafa rahat. Yatabilirsiniz. Bir problem yok. Şimdi on dokuzunda ne olacak peki? on dokuzunda arkadaşlar Avrupa Birliği'nin tüketici fiyat endeksi geliyor. Amerika'dan gelen açıklamalar önemliydi evet ama Avrupa Birliği'nden de gelecek açıklamalar önemli. Çünkü yirmi yedi ülkeyi kapsayan bir tüketici fiyat endeksi gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Avrupa Birliği'nde yirmi yedi ülke var. Yani Schengen ülkesi gibi falan bir şeyler diyorlar. E, bankalar riskli gidişatını sürdürüyor dostlarım. Böyle devam ederse Avrupa'dan da batan bankalar haberleri gelebilir. Bankalar tedirgin. Bu da küresel ekonomik faaliyetleri kısıtlayabilir. Önümüzdeki günlerde hem Avrupa'yı hem de Amerika'yı çok zor günlerin beklediğini söyleyebilirim. Şimdi on dokuzu saat on yedi otuz itibariyle yine Amerika'dan Veriler gelecek. Ham petrol stokları. Ham petrol stoklarının bilgileri gelecek. Biliyorsunuz ki Amerika hükümetinin büyük bir geliri ham petrol stoklarından. Haliyle arkadaşlar bu veriler tabii ki e, yani çok büyük şekilde kripto para piyasasına etki etmese de Fed'in faiz kararına etki edecek. Haliyle dolaylı olarak da bu da kripto para piyasasını, Bitcoin'e dahil kripto para piyasasını önemli şekilde etkileyecek. Şu anda arkadaşlar Bitcoin otuz bin üç yüz dolara e, demirlemiş durumda. Yine söylüyorum, herhangi bir otobüs yolculuğunun molası biterse arkadaşlar tam gaz Bitcoin yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Ve şunu da özellikle sizlere söylemek istiyorum. Beni ilk defa takip eden, ilk defa izleyen kardeşlerim için şunu anlatmak istiyorum. Şu anda otuz bin üç yüz dolaylarının üzerinde arkadaşlar otuz iki bin dolar direnci var. Bakın otuz iki bin üç yüz direnci var. otuz iki bin üç yüz unutmayın. Bu direnç neden önemli arkadaşlar? Evet, şu anda grafik analizleri çok şek-, yani çok büyük bir şekilde yanılsama oluyor. Yani yine söylüyorum, ben buraya bin beş yüz tane çizik de atsam arkadaşlar şu anda bu grafik analizleri yalan. Hiçbir şeyi doğruluğunu yok ama destek ve direnç bölgeleri tabii ki yalan değil arkadaşlar. Çünkü buralarda büyük satışlar, büyük alımlar, yani, e, büyük oyunlar dönüyor burada. Büyük oyunlar dediğim çok büyük kurumsal şirketlerin alım satım yerleri var. Haliyle arkadaşlar bu destek ve dirençler çok önemli. Şimdi otuz bin üç yüzdeyiz. Yine söylüyorum, otuz iki bin üç yüz seviyeleri çok çok önemli bir direnç arkadaşlar. Peki bundan sonra ne var? Şaşıracaksınız ama tam kırk sekiz bin iki yüz dolar seviyesi var. Evet, Bitcoin otuz iki bin dolar direncini kırarsa arkadaşlar kırk sekiz bin dolara kadar gördüğünüz gibi önü açık günlükte. Yani bu ne demek arkadaşlar? otuz iki bin direnci çok çok önemli. on altı bin dolar gibi büyük bir yolculuğa Bitcoin çıkabilir. Bu tabii ki bir günde de olabilir arkadaşlar. üç ayda da olabilir. Ama önü açık ve gidişatı güzel olabilir. Şimdi evet, ekonomik takvimimize devam edelim. Arkadaşlar yirmi Nisan, yirmi bir Nisan çok önemli gelişmeler olacak. Anlatacağım. Kısa olarak hemen şunu anlatmak istiyorum sizlere. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanyaya çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Başta şunu söyleyeyim. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye anlatıyorum. Lütfen iyi dinlemenizi istiyorum. Kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar Binance referansımla kaydınızı oluşturur. on dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kimliğinizi oluşturdunuz. Hesabınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar arkadaşlar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa Değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, inanılmaz bir katılım sağlandı dedim ya bu kampanyaya. Son dört haftada tam iki bin yedi yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, bu kampanya sizin için kazanmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim takdir eder, faydalanır diye ben anlattım. Tabii ki ihtiyacınız varsa değerlendirme opsiyonu sizde sevgili dostlarım. Şimdi videomuza devam edelim. Net olarak sizlere her şeyi anlatacağım. Önümüzdeki günlerde neler olabilecek bununla alakalı net bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar yirmi, yirmi Nisan'a girdiğimizde henüz gün yeni başlamışken F E D üyesi Williams bir konuşma yapacak. Williams'ın konuşmasından sonra on beş otuzda işsizlik haklarına yararlanma başvuruları açıklanacak Amerika tarafından. Bu neden önemli bir veri? E, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Bu işsizler hem ekonomi hem Amerika ekonomisine bir katkıda bulunmuyor hem de e, çalışmadan alacakları parayla Amerika hükümetinin sırtına bir külfet. Bu veri de arkadaşlar faiz arttırımı için önemli ve benim en önemli verdiğim gün, yani haftanın en önemli günü. Çok önemli hafta kapanışı olacak. Bakın Amerika başta olmak üzere yedi ülkenin ticaret komisyonları haftayı bitiren önemli pozisyonlarını açıklayacak. Bu ne? Şimdi bu ülkeler arasında Amerika, Kanada, İsviçre, Avustralya, Japonya, Yeni Zelanda ve Rusya çok büyük ülkeler, ekonomisi büyük ülkeler ve bunun yanında da Avrupa Birliği, yani toplamda otuz dört otuz beş ülke diyebiliriz. İnanılmaz komisyon açıklamaları gelecek, ticaret komisyonu açıklamaları gelecek. Bu ne demek? Arkadaşlar bu şu demek. Bu ülkelerin paralarının net pozisyonları, varlıkları, tahvilleri, açık işlemleri, emtiaları, yani para değeri olan tüm varlıkların net geliri, götürüleri ve durumları açıklanacak arkadaşlar. Şimdi çeyrek ekonomik gidişat için de önemli veriler bunlar. Şimdi beni dinleyenlerden bazı kardeşlerim şunu söyleyebilir. Ya bu ne diyor kardeşim? Ne anlatıyor bu diyebilirsiniz. Sadece şunu söylemek istiyorum sizlere. Sadece şunun cevabını vermek istiyorum. Bunlar bilmeniz gereken veriler ve bilgiler arkadaşlar. Çünkü yapacağınız yatırımlarda bu verileri bilmeniz önemli. Bu verileri bilmezseniz, bu açıklamaları bilmezseniz bir e, işlem açarsınız. Ondan sonra pat diye düşer lan dersiniz ki ne oldu ya? Ne oldu şu an? Ne var? Bir, bir video açayım izleyeyim dersiniz ama bunları önceden biz anlatmış olmuştuk o zaman. Durursunuz dersiniz ki adam anlatmış diye. O yüzden arkadaşlar bunlar takip etmeniz gereken, bunlar bilmeniz gereken önemli veriler, önemli açıklamalar, ekonomik takvimi her zaman e, bilmeniz lazım. Benim sadece bir kripto kanalı değil, ekonomik anlamda arkadaşlar sizleri e, bilgilendirici e, videolar da atıyorum, gelişmeleri de anlatıyorum sizlere. Şimdi işin güzel tarafına geliyorum.
Kripto para piyasasından para çıkmıyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacim düşük, evet. Bu da kripto para piyasasının hafta sonu olması dolayısıyla otuz beş milyar dolar normalde elli milyar doların altında olmuyor hafta içi. Bitcoin'in dominansı düşüyor yüzde kırk beş nokta sekiz ama yüzde kırk yedileri demirlediğinde altcoin'lerde artık hareket bekliyoruz. Hacim gayet iyi. E, gayet iyi giden bir kripto para piyasası var. Nazar değmesin, nazar değdirmeyelim. Her şey hoş. Hafta içi gelecek veriler de arkadaşlar gayet istenen gibi gelirse artık şahlanış dönemine girebiliriz inşallah, bakalım. Ee, sizlerden ricam dostlarım, izlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bakın elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizler de ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Bir beğeni, abonelik hepsi ücretsiz. Bir saniyenizi bile almaz. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sevgili dostlarım sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Bu arada Bitcoin'in de otuz bin üç yüz dolar kapanışıyla videoyu sonlandıralım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.